Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta e, bugün soygun haritasında oynayacağız. Gördüğünüz üzere şöyle de bir haritamız var. Soygun haritası gerçekten riskli bir harita. Çünkü e, yeteri kadar yani yeteri kadar hava oyuncusuyla girmeniz lazım. Ayrıca bir de yer oyuncusuyla da girmeniz lazım. Yani saha oyuncusuyla da girmeniz lazım. Kısa mesafe oyuncusuyla girmeniz lazım. Bu yüzden riskli birazcık. Bunu göstereceğim sizlere. Şimdi takımla giriyorsanız bir kere mutlaka olmazsa olmaz savaşlarınız, savaşçılarınızdan bir kardeşim kendine Barley alacaksın. Bir Barley'i aldın mı? Sonra hemen ardından Tiçkin'i de çekeceksin. Bir de aşağıya çok güzel dayanıklı bir yakın saha oyuncusu ekleyeceksin ki bu El Primo olur, Rosa olur. Ondan sonra başka kim olur? Darryl olur. Darryl Reis de güzel. Bunları çekerek üç kişi gireceksiniz. Bunlarla girebilirsiniz. Ama ben şu an tek başıma gireceğim. Böyle bir haritaya ilk baktığım zaman ne gider diye düşünüyorum. Şuradan ve şuradan gelen saldırılara çare olmak için Darryl veya Tiçik arasında kaldım. Öncelikle Tiçik'le deneyeceğim burayı. Umarım düzgün bir takım gelir. Hazırsanız başlayalım. Ama dediğim gibi üç kişi girecekseniz bu kadroyla girerseniz zaten muhteşem sonuçlar alırsınız. Şansıma düşük kupa oyunu da geldi. Bu da güzel oldu bak. Şu an idare ederlik bir durumu var. Evet, şu an bir şey yapamayız. Şimdi şuraya atalım. Fazla burada dolanmadan of. Fazla buralarda dolanmadan hemen karşı atağa geçmem lazım. Allah ne verdiyse şuraya artık salalım. Allah ne verdiyse burayı bitirelim artık. Onlar da bir yandan saldırıyor, biz de bir yandan saldıralım. Hop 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 hop. otuz sekizdeyim hadi. Hadi babuş, hadi babuş. Hadi babuş, öldük. otuz ikide bıraktım. otuzda bıraktım. Burayı güzel tutuyor.
Şunu da yerden saldım. Aa, ve bitirdim onu. Çok güzel. otuz altmış dört. Tabii şu arkadaşın Brock'la girmesi birazcık bizim işin rengini değiştirdi açıkçası ama hadi hadi hadi. Evet evet iki. yirmi beşte kaldı. Brock şimdi dümdüz gidip onu oraya salarsa bitirirsin kardeşim. Ananı avradını. Bitirdi vallahi, bizi yedi. Git lan. Burada benim yapabileceğim hiçbir şey yok. on iki. Oo, çok güzel. Şu an avantaj bizde artık. Ne bulursan sal gitsin. on dört, on sekiz, ah sekize kaldı ya. Süreyle kazandık. Bu pek iç açıcı bir galibiyet değildi. He, yine kazandık. Yine birinciyiz ama işte senin takımda kiminle gireceği belli değil. O yüzden sıkıntı. Şimdi başka bir oyuncu deneyeceğim. Şimdi Darly ile bir giriş yaptım. Şansa bak. Şu zaten olmazsa bu oyun olmaz yani arkadaş. Hadi ama. Çok yaşadın sen. Yani benim mesela şu an buraya gidip böyle saldırmam çok saçma. Bir hava savunma, hava oyuncumuzun olması lazımdı ama yok. Hadi koçum, hadi bir tane daha. Neyse hadi şu büyük ihtimal aldık. Ta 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 ve bitti. Yani Dali zaten aşağıda muhteşem bir seri yaptı. Onların çok havası oyuncusuyla girmesi, şöyle tekrar göstereyim. Onların bir hava oyuncusu varmış da şunları kullanamadılar demek. Muhteşem bir zafer getirdi bize. Şimdi başka bir karakterle daha deneyeceğim. Az önce arkadaşımız Barley'i kullanamamıştı. Şimdi Barley nasıl kullanılır, Barley nedir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. İki savunma oyuncumuz var da sıkıntı. Umarım El Primo'yu güzel şey yaparız.
Öyle burası şey. Burayı güzel aldım. Ah. Güzel saldım. Çok güzel saldım ve aldım. Ya Barley böyle kullanılır yani. Hoş geldiniz gençler. Değerli kardeşim. Sen de geldin. Ama şu saatten sonra şova bırakıyorum tüm oyunu ve bitti. Yani Barley de böyle kullanılır. Tabi özel güçleri falan açık olsa daha efsane olur da. Ha ben en kötü halleri size gösteriyorum. Yani sizler de böyle şovlar yapabilirsiniz. Başka soygun neyle oynanır ona da bakalım isterseniz. Penny var. Penny de güzel gider. Aynen. Buranın son oyuncusu olan Penny ile de girelim. Bu da böyle özel gücü falan yok. Yani doğru haritada doğru oyuncuyu seçerseniz gördüğünüz üzere ve doğru takımla bak şu an güzel gibi gözüküyor ama belli olmaz. Şu an mesela bir Barley falan çok hoş giderdi. Yanlış oldu vallahi. Ama bu karakterle girilmez be kardeşim. Eh. Bu sefer iş birazcık sıkıntı. Acilen özel gücümü açmam lazım. Çok güzel açıldı. Ah, atamadan aç. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi hadi hadi. on ikide on ikide kalmıştı. Çok güzel. Aşağıyı umarım aşağıyı umarım güzel korurlar. Aşağıyı umarım güzel korurlar. Sen, sen onu vur, sen onu vur. Sen onu vur kardeşim, ben bunu bitirdim. Bitti o, bitti.
Bitti, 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 bitti. Bu kadar. Evet, şurada bir sıkıntı oldu çünkü e, Nita doğru zamanda kullanamadı. Ben de özel gücümü zamanında atamadım. Erken öldüm. Ama yoksa bu haritanın oyuncuları bunlar da yani. Takımınıza giriyorsanız söylediğim üzere size saydığım takıma girerseniz çok güzel olur. Alta bir Darley'i katıyorsun kardeşim. Nerede Darley? Alta Darley'i kattın. bir. Barley'i kattın. iki. İstersen bir de Tick katıyorsun. Oyun senin oluyor. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.